Çok güzel bir yere getirdim anne.
Öyle mi? Teşekkür ederim oğlum. Çok güzelmiş gerçekten. Kahvaltı söyledin mi?
Şöyle jenerasyon gelsin.
Hoş geldiniz. Ne istemiştiniz?
Hoş bulduk. Kahvaltı söylemiştik.
Tamam, ben size birer kahvaltı getireyim. Hadi bakalım.
Düşündüm de biraz.
Karşılaması çok tuhaf. Ne diyorsun?
Buyurun kahvaltınız.
Böyle kahvaltı mı olur?
Aa,
Biz bununla mı doyacağız?
Beğenmediniz mi?
Hayır.
Kahva- beğenmediniz kahvaltı. Benim kahvaltımı beğenmediniz.
kahvaltı bu kadar mı?
Evet.
Enteresan.
Çok yemeyin. Çok yemek zararlıdır. Yeter. Başka bir isteğiniz var mı?
Birkaç çeşit daha söylemiştik biz ama.
Başka isteğiniz var mı? Bir şey içer misiniz?
Çay alalım.
Şimdi burada, burası ormanlık alan. Çayı, çay için dereden su alıyorsunuz. Burada odun da var. Kendiniz demliyorsunuz artık. Konseptimiz bu. Bizim konseptimiz bu.
Oğlum sen ne diyorsun?
Tamam. Afiyet olsun size. Buyurun yiyin yemeğinizi.
Biz bunu yemeyeceğiz.
Buradan gidelim kalk. Kalk. Hesap alabilir miyiz?
Tabii, tabii hesabı hemen. Hesabınız beş yüz lira.
Aa.
beş yüz liramız yok bizim.
Ya canınız sağ olsun beş yüz liranız yoksa ya. Önemli değil ya. Alın arkadaşları bulaşıkhaneye.
Aa.
Buyurun bulaşıkhaneye geçin.
Daha neler?
Lütfen.
Aa.
Lütfen.
Oğlum gitme. <laughs> Dur güldüm.